İşkence ve Kötü Muamele Komisyonu. İstanbul Esenyurt'ta 5 polisin bir kadını darp ettiği videolar sosyal medyada gündem olmuştu. Darp edilen Gökçe Yaşar'ın konuya ilişkin ifadesi ortaya çıktı. Yaşar kimliğini evde unuttuğunu söylediğini, ardından polisin kendisine senin hakkından ben gelirim dediğini ifade etti. Yaşar, darp raporu almaya gittiği hekimin az benzetmişsiniz dediğini söyledi. KHK'lı sosyolog Veli Saçılık Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda Gezi Parkı olaylarının anma etkinliğinde polisin uyarısız bir şekilde saldırdığını yazdı. Saçılık ayrıca olmayan kolumu kelepçe takılsın diye uzatmadım tekmeledi. Diğer 8 kişiye de benzer muamele yapıldı ifadelerini kullandı. Çevre ve Hayvan Hakları Komisyonu. Millet Bahçesi yapılan Salda Gölü'nde bungalov ve mescit yapımı sürerken gölün ve kıyıdaki kumun rengindeki değişim dikkat çekti. CHP Burdur Milletvekili Mehmet Göker, Salda Gölü'nün ranta peşkeş çekilmemesi gerektiğini söyledi. 5 Mayıs'ta açılacağı düşünülen Millet Bahçesi'nin açılışı ertelendi. Denizli'de bir apartmanda bakılan sokak kedisi 5 gün önce kanlar içinde bulundu. Veterinere götürülen kedinin yapılan incelemede omuriliğinin kırıldığı ve üreme organında kanamayla birlikte genişleme olduğu tespit edildi. Kedinin cinsel saldırıya maruz kaldığının değerlendirilmesi üzerine polisin olay yerinde yaptığı incelemede sperm kalıntıları bulundu. Çocuk Hakları Komisyonu. 6 yaşındaki Nahla Osman yaşadığı mülteci kampında baygın halde bulundu. Ablasının anlatımına göre bu sırada çok aç kalan Nahla kendisine verilen yemeği hızlı yerken boğularak öldü. Resmi ölüm raporlarında beslenme yetersizliği çektiği ve ölüm nedeninin boğulma olduğu yazıyor. Etnik Kimlik Komisyonu. Türkiye tarafından Irak'ın Duhok kentindeki Süryani Karyat Mosko köyü bombalandı. Saldırıda Keldani Katolik Kilisesi ile birlikte birçok yapı hasar gördü. İstanbul Esenyurt'ta 4 kişi yabancı uyruklu bir vatandaşı darp ederek sokak ortasında soygun yaptı. Hapishanesiz Toplum Komisyonu. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği Mayıs ayı içinde hapishanelerden gelen şikayetleri duyurdu. Bazı hapishanelerde kalitesiz ekmekler ve soğuk yemek verildiğini ifade eden mahpuslar, yaşanılan ihlalleri kamu kurumlarına şikayet etse dahi bir iyileştirme yapılmadığını ifade etti. İfade Özgürlüğü Komisyonu. Diyarbakır'da 2017 Nevruz kutlamaları sırasında Kemal Kurkut'un polis tarafından öldürülmesini fotoğraflayan gazeteci Abdurrahman Gök'ün örgüt üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmak iddiasıyla 20 yıla kadar hapis istemiyle yargılandığı davanın duruşması görüldü. Cumhuriyet Savcısının mütalasını hazırlamak için dosyanın kendisine gönderilmesi talebini kabul eden mahkeme duruşmayı 30 Eylül'e erteledi.
Mülteci ve Göçmen Hakları Komisyonu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, geçici koruma altında bulunan eğitim çağındaki Suriyeli mülteci çocuk sayısının 1 milyon 197 bin 124 olduğunu açıkladı. Suriyeli mülteci çocukların okullaşma oranı %65. İYİ Partili Osman Türk, Suriyelilerin ülkelerine gönderilmesi gerektiğini savunarak, hastanelerin doğum servisleri %30 Suriyelilere çalışıyor, dedi. OHAL Mağduriyetleri Komisyonu. Sınıf öğretmeni iken sendika üyeliği gerekçe gösterilerek ihraç edilen Emine Yürükçü, vefatından 2 yıl sonra göreve iade edildi. KHK'lı öğretmen Birhan Akansel yaklaşık 6 metre derinliğindeki alana boru döşedikleri sırada meydana gelen toprak kayması sonucu vefat etti.